Selamlar arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yarısını gösterdiğim bu çantanın yapımını anlatacağım. Yapımına hızlıca geçelim ama öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi yapımına geçelim hadi. Tabanımın ölçüsüyle başlayayım. Enimiz 12,5-13 santim ve uzunluğumuz da 32 santim. Sensy'nin teddy iplerinden siyahımı kullanacağım bu sefer. Çok güzel duracağına inanıyorum ve eşlik eden ipim yine Sensy'nin 2 mm koton makrome ipi olacak. Sıra için sadece teddy ipimle başlıyorum. Çünkü deliklerden ikisi bir geçmez. Zaten ilk sıra için ihtiyacımız da olmayacak. Şu çıkıntılı olan kısmımız aşağıda olacak. Ben şu köşeden başlıyorum hemen. Her bir deliğime ikişer tane yapacağım aslında ama sadece köşelere 3 tane yapıyorum. Buraya mesela 3 tane batacağım. 2 ve 3. Sadece köşelere 3 tane batıyorum. Diğer deliklerime ikişer tane batıyorum. 1 2. Bu şekilde ilerleyelim ve sona geldiğimde tekrar görüşelim. Son deliğimdeyim. Buraya da 2 tane batıyorum. Başlangıcıma zaten 3 kez batmıştım. Ve birleştirmemi yapıyorum. Batıp kaydırıyorum yani. İpimi bağladım ve artık iki iple devam ediyorum. Numaram da 6 mm oldu tığımda. Şimdi artık şöyle yapacağım. Sık iğneler yapmayacağım. İkili trabzanlar yapacağım. Şöyle ikili trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Bu aşama biraz zor olabilir çünkü bir önceki sıra delikler hani dar olduğu için. Bakın şöyle göstereyim, görünüyor aslında. Evet, ikili trabzanlarla devam ediyorum. İsterseniz sık iğne de yapabilirsiniz ama ben çabuk bitsin diye ikili trabzanlarla ilerleyeceğim. Sık iğne ile yaparsanız daha tok durur. Şöyle bu da iyi duruyor aslında. İkili trabzan da yeterli bence. İkili trabzanlarımla devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sonrasında buraya birleştirme yapmadan döne döne örmeyi düşünüyorum. En son bitimde burada bir kaydırma yapacağım. Başladığım noktayı şu ipimden biliyorum zaten. Üçlü trabzan yapacağım noktaya geldim. Bu noktayı nasıl biliyorum? Başlangıç noktamda böyle bir ip vardı. Siz isterseniz buradan her sırada bu işaretlemeyi yapabilirsiniz. Ben buradaki o eğimden zaten anlaşılıyor bakın. Burayı da yapacağım. Buradan sonrasını üçlü trabzan yapacağım. Şimdi ikili trabzanımı yapayım bir tane daha. İpim sıkıştı bir saniye.
Evet, artık üçlü trabzan yapıyorum. Yani başını iki kez doluyorum ve bol bol şekilde 3 kere de çıkıyorum. Burada tabii ki bir amacım var. Burada bu delikleri büyüterek aradan deri bir sap geçireceğim. Yani şu kısımdan bakın. Bir önden bir arkadan bu sapı geçireceğiz. Rahatlıkla geçiyor olacak. Üçlü trabzanımızı nasıl yapıyoruz? Başını iki kez doladım. Sıradaki ilmeğime battım ve 3 kere de çıkıyorum. Şimdi bu sıramı böyle tamamlıyorum. Bakın şöyle büyük büyük deliklerimiz olacak ki o deri aparatı buradan geçirebilelim. Sıramı tamamlayayım. Sonra buradan o birleştirmeyi yapacağım. İkili trabzanlarla tekrar devam edeceğim. Çantam böyle görünüyor. Yine Sensy'nin şöyle çanta saplarından kullanacağım. Bu çanta sapını buradan alttan üstten geçirerek bir deri efekti vereceğim. Üçlü trabzan yapmamın amacı buydu. Buradan geçirdiğimde bakın böyle şahane bir deri görüntüsü oluşuyor aralardan. Şöyle bakın böyle çok çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle aralardan deriler görünecek. Şimdi biraz ilerleyeyim. Tam olarak nasıl bir motif yapacağımı bilmiyorum. İlerledikten sonra tekrar anlatmaya geleceğim. Öncesinde de birkaç sıra daha ikili trabzanla gitmeyi düşünüyorum. Biraz sanki bu kısmı az kaldı gibi geldi. Birkaç sırada aynı şekilde hep her zaman yaptığım gibi ikili trabzanlarla ilerleyeceğim. Zaman bitirip başladığım şu noktadan yine başlayacağım. Zaten belli oluyor o nokta, bakın. Şurada ipim vardı. Oradan direkt ikili trabzanlarla başlıyorum. Önce kilit zincirimi atıyorum ve direkt şuradan bitirdiğim noktadan ikili trabzanımı yapmaya başlıyorum. Önce bir sık iğne yaptım ve başına doladım. Sıradaki ilmeğimden belki iki sıra yapmam gerekir. Belki de bir sıra bile yeter. Bir deneyeceğim şimdi. Bakın şöyle sıradaki ilmeğime ikili trabzanımı yapıyorum. Evet, böyle iki sıra daha ilerleyelim. Bakın üst kısımda şöyle bir sıra iki sıra daha olsun istiyorum. Dostlar, bu aşamaya geldim. Hepsinin arasından şöyle deriler görünüyor. Bakın böyle arkada bıraktım bunu da. Çünkü bu kısımda şöyle yapalım. Bu kısmı da arkada bıraktım. Buradan direkt dikip bunu sabitleyeceğim buraya. Şimdi bu kısımda bir katlama efekti yaratacağım. Şöyle Burayı katlayıp önde böyle bir form yaratacağım. Bunu buradan şöyle ayarlayıp arkadan dikiyorum. Yani şu kadar bir kısmı dikeceğim ve şöyle görünecek. Böyle daha açılan bir görüntü olacak. Önünü diktikten sonra da böyle bir efekt oluyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Diktikten sonra da bu çıkıntı kısmı yan yatırıp, yani şöyle dikine bir çıkıntı oluştu ya, yan yatırıp buradan onu diktim. Şimdi sırada sapımı eklemeye geldi sıra. Bu da Sensy'nin yine ahşap saplarından kullanacağım. Bence rengi çok çok güzel. Bu çantaya da çok yakışacağını düşünüyorum. Çantanın havasını tamamen değiştirecek bence. Şöyle işaretlemelerimi yapacağım ve dikmeye başlayacağım. Şuradan orta noktayı belirleyip yine şöyle ipime, iğneme ipimi geçirdim ve buradan direkt arkadan şöyle başlıyorum. Nasıl görünecek bilmiyorum. Şöyle dikeceğim bunu. Biraz dikip geleyim. Ortalayıp sadece aynı ipimin devamıyla dikmeye başladım. Şöyle yapacağım. Bunu dikip geleyim ben. Ve sonucumuz böyle görünüyor. İsterseniz bunu bu formda ya da böyle katlayarak daha farklı bir formda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şöyle küçülttüğünüzde de, yani kenarlardan katladığınızda da güzel duruyor. Tabanımı şöyle göstereyim. Büyük bir taban kullandım. Ben çok çok beğendim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.